Merhaba arkadaşlar, yeni bir soruya hoş geldiniz. Sorumuz fx eşittir mutlak değer x kare eksi 2mx artı m kare artı m artı 1 fonksiyonunun reelde türevlenebilir olmasını sağlayan m reel sayılarının kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Sorunun cevabı arkadaşlar, mutlak değerin tek katlı kökünün olmaması durumudur. Yani deltamızın küçük eşittir 0 olması. Delta'yı biliyoruz. B kare eksi 4ac. Yapalım. Şurası B. Şu taraf C. Şurası A. B kare eksi 2 m'in karesi eksi 4 çarpı A'mız 1 katsayısı. C'miz tamamı m kare artı m artı 1 küçük eşittir 0. Düzenleyelim. 4 m kare eksi 4 m kare eksi 4m eksi 4 küçük eşittir 0. Şunlar gitti. Şurayı da düzenleyelim. Eksi 4m küçük eşittir 4'ten her tarafı eksi 4'e bölersek işaret de yön değiştirir. M büyük eşittir eksi 1. Şunu yapalım artık. Eksi 1 dahil. Eksi 1'den artı sonsuza gidecektir. Cevabımız bu arkadaşlar.